Dök gel. Boş.
Ee, yaklaşık üç ay önce Belçika'dan aldığım bir sipariş üzerine yaptığım bu zürafa heykelini üç ayda tamamladım. Ee, boyu iki buçuk metre civarında, eni bir buçuk metre civarında. Ee, bunda kullandığım malzemeler genellikle motosiklet ve otomobil yedek parçaları, buji, yay, balata, e, bunun gibi vesaire bilumum e, parçalar kullandık. E, yaklaşık ağırlığı dört yüz kilo civarında. E, yaptığım çalışmaların medyada yer alması üzerine e, Belçika'dan e, bir Türk vatandaşımız beni medyada görüyor. E, bu şekilde böyle bir talepte bulunuyor. Tabii ki e, yaptığımız bütün çalışmaların e, amacı çevreye duyarlılık mesajı vermek, temiz bir dünya, temiz bir çevre e, mesajı vermek. Amaç bu. Geri dönüşümlerin de aynı zamanda sanata çevrilmesi.